Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza son başlangıçtan önce vardı konusuyla başlayacağız inşallah. Bu konuyu evrende en güzel anlatan varlıklar somon balıklarıdır. Doğarlar, büyürler ve büyürken de soyut deneyimleriyle sondan somut olan yerden ayrılırlar ve hatırladıklarında sona tekrar, yani başladıkları yere tekrar dönerler. Tekamüllerini tamamlamak için dönerler. Dönmelerinin sebebi tekamüllerini tamamlamak içindir. Aslında hayatta ettikleri mücadele sona, yani başa tekrar varmaktır. Bunu başka bir bakış açısıyla Allah ilmiyle size anlatmaya çalışacağım inşallah. Her şeyin başı ve sonu birdir. Her satır onunla başlayıp onunla biter. Aslında her şey tekten ibarettir. Mesela 2, 1 artı 1'dir. 3 ise 1 artı 1 artı 1'dir. Yani bütün elementlerin temeli olan helyumun numarası da 1'dir. Yani bir elektron bir nötrondan meydana gelmektedir. Yani 1 artı 1'i temsil etmektedir helyum. 6. sırada ise karbon yer alır. Karbonun sıra ve sayı numarası 6'dır. Hidrojen ve karbon hidrokarbonları oluşturmaya başlar ki bu da sıra ve sayı numarası 6'dır. Yani 6. mertebede evrenin işlemi tamamlanmış olur. Organik hayatın başlangıcıdır. Bu evrenin tamamlanmış olması organik hayatın başlangıcı 6. mertebede tamamlanmış oluyor. Canlının, evrenin 6 günde oluşmasını temsil etmektedir. Her sayının 0. kuvveti 1'dir. Dolayısıyla 0 eşittir 1'dir. Birinci kuvveti kendisidir. İkinci kuvveti 4'tür. 4'ün kuvveti ise 8. 8. kuvveti 16. 16'nın 5. kuvveti 32'dir. Bu diziliş bize şunu hatırlatıyor. Binaray sistemi dediğimiz bir başka sayı tabanına göre sayıların dizilişini anlatır. Bilgisayarların işleyiş sistemi de buna göredir. Yani bu binaray sistemine göredir. Bilgisayarın birleri dışarıda bırakarak, yani şu vaziyette birleri dışarıda bırakarak 2'den 6'ya kadar olan Sırayı alır ve içindeki rakamları sayısı hem Kur'an'da bunların toplarsan dışarıda bırak, birleri dışarıda bırakıp ikileri sırayı alır, içindeki rakamları da toplarsan bu 5 sıranın toplamı 114 etmektedir. 114 hem evrendeki elementlerin sayısı hem de Kur'an'da sure sayısına denktir. Bu 6 günde alemin yaratılmasını da anlatmaktadır. Sıfır hiçbir şey olmayabilir ama her şey onunla vardır. Hani derler ya, evrende %96'sı dark enerjisidir, karanlık enerjidir. İşte o 96'sı sıfıra tekamül etmektedir. Bir yerde onunla her şey vardır. Bu yüzden sıfır gaybın kendisidir. Tektir, bir değildir. Her o %4'lük bilgi bölümü de o sıfıra kayıtlıdır. Sıfırın haberi olmadan birbirine bağlantı yapamaz. Sıfırın dahilindedir. Bu yüzden sıfırı kabul etmeden bire, biri kabul etmeden ikiye, üçe varmak imkansız bir şeydir. Çokluk alemi üçle başlar. O da mimdir. Bilgi imanın zorunlu ölçüsü değildir aslında. Ama onu zenginleştirir. Aksi takdirde daha ana rahminde kişinin inanıp inanmadığının bilinmesinin bir anlamı olmazdı. Baba mertebeleriyle, baba maddeleriyle ana maddeleri ana rahminde bir araya gelip yeni bir hayat için birleşirler. Birleşmenin 120. gününde o cenine bir melek gelir, gönderilir ve onun mainboard'unu programlar. Kapasitesini, hızını, işlemci sayısını belirler. Vahiy denilen ve algılaması için geniş bir kapasite gerektiren o muazzam programın yüklenip yüklenilmeyeceğine karar verir. Oradaki meleğin görevi o programa yüklenip yüklenilmeyeceğine karar verir. Bu kararı verirken onda kullanılan malzemeye ve kabiliyetlere bakmaktadır. Eğer yapı o yüksek bir kapasite ve hızlı bir işlemci gerektiren programın yüklenmesine uygunsa melek o programı yükler. Ve de o da iman edilecek gaybı anlayacak bir insan olur. Hani bilgisayarımızda program çalıştırmak istediğimizde anlayacak bir o belleğe yetersiz diye bir uyarı alırız ya. Bu uyarı bilgisayarımızı çalıştıracak bellek kapasitesine sahip olmadığını göstermektedir.
Şimdi neye kızarsın? O programı o kadar geniş yapana mı? Yoksa helal haram, kirli temiz olup olmadığına bakmadan negatif düşüncelerle çocuklarının kapasitesini daraltan anne babalara mı? Kime kızarız? İşte melek o cenindeki kapasiteye göre onun hangi programları çalıştırıp çalıştırmayacağını belirler ve der ki bu bilgisayar yüksek çözünürlük ve bellek gerektiren vahiy programını çalıştırabilmekten yoksundur. Bu da demektir ki o çocuk inanmayacak veya yeterli bellek vardır der, bu da inanacaktır demektir. Bu anlama gelir. Onun için insan olmanın idrakine ermemiş bir insanı sen hidayete erdiremezsin, uğraşma. Aslında biz de bunları bilmemize rağmen biz de birçok şeye farkında olmadan hakikaten uğraşmakla meşgulüz. Fakat kendi arzu etmediği müddetçe, yani o kapasitesi yoksa dışarıdan bir etkiyle mümkün değil, kimse ona bir şey yapamaz. Bizi herkesten farklı kılan yapı taşlarımız, yani DNA'larımızdır. Bunların inşası bizimle olur. Yediklerimiz ve içtiklerimizle. Çünkü o malzemeler bizim yiyip içtiklerimizden ve duygu ve düşüncelerimizden meydana geliyor. Eğer onlar da o duygu düşüncelerimizde, yediğimiz içtiğimizde araz varsa bu çocuğa da yansır. Frekans olarak yansır. Onu siz hazırladınız. İnşacı usta da sizin hazırladığınız malzemeleri kullanarak yeni bir bina inşa edecek malzemelerin içinde haksızlık ve zulüm gibi çürük cürük varsa doğal olarak da yapı taşları da o malzemenin içinde haksızlık, zulüm, çürük varsa o tabi yapı taşları da çürük olacaktır. Daha doğrusu arzu ettiğiniz gibi olmayacaktır. Bu safhalarda ne yapabiliriz fakat? Hiçbir şey yapamayız. Sadece binanın inşaat programını izleyebilmekle meşgul oluruz. İzleyebiliriz. Fakat dişi, yani kadın dikkatini sürdürmeli. Yapısının pozitif enerjilerden oluşmasına yardım edebilir. Bu da yaratıcının helal olmayan, yenilmesini, içilmesini yasakladığı şeylerden haksız kazanç, zulüm ve pislikten uzak durarak onun saf bilgiyi ve doğru inancı kavrayabilecek kapasitesinde olmasını sağlamak olmuş olur. Sağlamakla olur. Hoş olmayan frekanslar, hoş olmayan şeylere bakmaması gerekir. Çünkü bu bereketi, yani varlığın ruhunu zedeler. Haram bakışları negatif dalgalar, frekanslar gibidir.
O manyetik alan ona yüklenecek ilahi disketi bozar, programa virüs bulaştırmakla meşgul olur. Üzülmemesi gerekir, öfkelenmemesi gerekir, kimseyi küçük duruma düşürmemesi gerekir ki onda karar kılan varlık da olgun, yüce ruhlu olsun. Gökyüzüne, yeşile çokça bakması gerekir. Ona sevdiği müzikleri dinletmesi gerekir. Mamafih dinlemesini bilirsek o da sizinle diyalog içinde olduğunu ve birlikte olduğunuzun hakikaten bilirsin. Her insan üzerinde 12 kod bulunmaktadır. Bu kodlar insanın DNA'sındaki 6 dişil enerji ve 6 eril enerjiden meydana gelmektedir. Yani DNA'larımızdaki sarmallardır bir yerde. Allah'ın insanı dünyaya hangi amaçla halk ettiğini insan üzerindeki kodlar net anlatmaktadır. Bu kodların meridyenleri 12 adettir. Her 12 günde de bu kodlar, meridyenler yer değiştirmektedir. Mesela 0 numaralı kod hiçbir şeydir ama her şey onunla vardır dedik ya. 0 olmasa 1 olmaz. 1 olmasa da 1 olunca da önüne 0 konulursa değeri artar, 1'i 10 yapar. Yani 1'in 10 kere değerini artırmış olur. Arkasına alırsak, o sıfırı 1'in arkasına alırsak 10 kere de değerini düşürür ve tekrar yine 1 olur. Bir hayat enerjisidir. Allah'ın hay sıfatını temsil etmektedir. Sürekli enerji üretirsin. Müthiş bir enerji yapısı vardır bir de. İki de ise yardım kodudur. Başkalarının imdadına koşma kodudur 2. 3 sevgi kodudur. Sevmek, ayağa kaldırmak, neşeye gelmek, çoğalma, zevklenme kodudur. Sevgiden yoksun olanları ayağa kaldırma. 4 kuruculuk kodudur. 5 özgürlük. 6 olanı mükemmelleştirmede kaldırma. 7 Allah'ı duyma kodudur. 8 insanların alışveriş sırasında vasıtayı oluşturan koddur. Aracı kurumu sağlamaktır. 9 rehberlik kodudur. Önderlik etmek. 10 birlik nübüvvettir. Eşyayı haktır. 11 insanlığa hizmet etme çabası gayretindeki koddur.
Bitmez tükenmez bir enerjisi vardır 11'in. 11'in ünlü olanların büyük bir kısmı da 11'dir. 12 çok güzel bir koddur. 1 ve 2 alemde de hem kraldır hem de köledir. Yani hem haktır hem kuldur. Kraldır, hizmetlidir aynı zamanda. Toplumda böyle yöneticilere de ihtiyaç vardır. 12'ler çok ender yetişen kişilerdir. Bu yüzden en fazla 12'ye kadar çıkabilmekteyiz. O da sarmalımızdan en son şeyi 12'dir. Bunu şunun için söylüyorum. Size verilen kod ne için yaratıldığına belirleyen meridyen koddur. Allah sizi yaratırken bir amacı vardı. İnsanların ama %99'u ne için yaratıldığından haberi olmadan yaşayıp bu dünyadan göçmektedir. İnsan bu dünyaya geliş sebebini gerçekten anlayıp kabul ederek yaşadığında veli oluyor, evliya oluyor. Allah'la evli oluyor. Mutlu oluyor çünkü özüne varıyor. Yalnız derdiniz kodu bulmak değil, önce kendinizi bilmek, kendinin bir görevinin olduğunu bilmek ve bulmak olmalı. Ben ne için yaratıldım? Allah niçin beni bu sahnenin bu yerinde beni çıkardı da seni eğer bu sahneye çıkarmışsa, sen bu sahneye çıkmışsan ilahi bir görevinin var ki çıkmışsındır. Ne için geldiğini bul. Ondan sonra anne mi olursun, baba mı olursun, teyze mi olursun, hala mı olursun, ne olursan ol, amca mı olursun, Allah seni bir gaye için yarattığını da unutma. Bunu bulmaz ve bilmezsen yaptığın bütün roller yönetmenin tavrına, isteklerine, tavrına sebebiyet verir. Yani ona uymuş olursun. Sahnedeki rolleri veren neyi, nasıl yapacağına karar veren yönetmendir. Aslında o yönetmenin kendisi olman gerekir. Eğer nasıl davranacağını, ne söyleyeceğini, nasıl hareket edeceğini herhangi herkese ezberletendir. Eğer yönetmen olursan kendi hücrelerine, kendi sahip olduğun organlarına, hücrelerine yönlendirebilirsin. Bir yönetici, bir halife olmuşsun. Orada ise yaramaz, vasıfsız bir eleman gibi duramazsın. Fakat gerçek hayatta da yapacağı rolden haberi olmayanların çoğunluğu bu vasıfsız elemanlar gibidir. O zaman senin rolünü kim verecek? İşte bu sefer kendi alanını belirleyemezsen bir başkası senin alanına girer ve Başkaları senin alanını belirler. Boşluk bırakamazsın. Ne amaçla, ne gayeyle, ne görevde dünyaya geldiklerini bilmeden yaşamaktadırlar. Oysa Allah seni şu alemde var olmana uygun gönderdiği için yarattı. Bunu bilmen gerekir. Yani hem kulluğunu hem yöneticiliğini ele almalısın. Hem yönetici vasfında olmalısın. Çünkü senin görevini kendin belirlemen gerekir. Bir başkası değil. Aslında insan aynanın karşısına geçip kendine ne muhteşem bir varlıksın demeli. Çünkü kendine bakıyorsun, kendinle konuşuyorsun, sesini duyuyorsun, kendinle kavga edebiliyorsun. Ne muazzam, ne muazzam bir varlıksın. Seni yaratanı reddedebilecek kadar sana özgürlük verilmiş. Fakat Allah dileseydi hiçbirimizi kendisini inkar edebilecek duruma getirmezdi. Fakat şu anda binlerce kişi Allah'ı inkar etmekle meşgul. Ama Allah dileseydi inkar edebilecek duruma getirmezdi. İsteseydim hepiniz inanırdınız. Ama ben sana verdiğim özgürlüğe saygı duydum. Seni zorlamadım. Sen de verilen özgürlüğe saygı duy ve kendini açığa çıkar. Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu Allah iradeyi, içindeki sensörleri kullan, kendini bul, keşfet demek istiyor. Sen de yani insanda 400 bin haz sensörü bulunmaktadır. 4 milyarda acı sensörü var. Anlaşılması için sensör diyorum ki, hani bir ortama girildiği zaman şekli, alan, görüntüyü görüp de ışıkları açan, suyu akıtan sensörleri düşün. Bunun gibi. Yani insanın içerisinde 400 bin haz sensörü var. Etrafındaki bütün hadiseleri olup bitenleri anlayabilecek, onlara tavır aldığında anlayabilecek kadar muazzam bir donanımla kaplısın. Bu kadar mükemmelliklerden bir haber olarak yaşıyor ve kendini bir et yığından ibaret sanıyorsun. Hayvan olsan derinden, tüyünden, etinden faydalanılır, o da değiliz. Oysa senden talep edilen şey aklını kullanmak, sadece aklını kullanmak.
Akletmen, kalbindeki muhabbeti Allah için açmak. Hepsi bu. Aklını kullan ve büyük bir kainat kitabı olduğunun idrakine gel. Ve onu oku. Kendini oku. Allah'ı dışarıda aramaktan vazgeç. Senden duyan, senden gören, senden konuşan sen değilsin zaten. Hakkın varlığı, bunları yapan eden onun varlığı. Kendine dön, Hakk'ın hissiyatına, mazharına şahit ol. Senden istenilen bu. Değilse hep bir başkasına muhtaç olursun. Başkasından yardım dilersin. Başkasının da medet umarsın. O bir başkası da eğitimsiz senin benim gibi. Kimliği ne olursa olsun, makamı ne olursa olsun, edindiği ilmi kapitalist düzenin öğretileri, öğrendikleri de Allah'ın yüzlerce ilminden biri ama o da kendi anlayışına, ahlak ve edebine göre öğrenmiştir. Sana yardım edemez. Unutma, son senden önce vardı ve hep oradaydın. Sondaydın zaten. Yarattığın, yaşamı sen yarattın. Hayal edip somuttan soyuta geçip sen yarattın. Yarattığın alemi deneyimlemek için adım attın. Her deneyimin ise boyut atlaman, tekamülünü tamamlaman içindi. Somon balıkları gibi tekrar bulunduğun yere başa dönmen sonsuzluk döngüsünü tamamlamak içindir. Bunu unutma. Görevin o. Şuur idrak verilmesi sağa sola patika yollarda durup beklemen için değil. İmtihan dediklerinin deneyimlerindir. Varacağın yer sonsuzluktaki başlangıç yerindir. Başladığın yerdir. Yaratımların, deneyimlerin ise hep soyut ve izafidir. Hayaldir. Soyutta olsa, izafi de olsa yaratmak ve deneyimlemendeki amacın farkında olmadan hakikat boyutunda olan somuttaki, yani bulunduğun yer olan somuttaki yerini anlamak içindi. Onun mazharetini deneyimleyip tatmak, onun deneyimlemek zorundaydın. Bilmek kendi varlığını hissetmen içindi.
Hep biz bir adım atarız. Bir adım atmandaki sebep aslındaki o istek, bulunduğun yerin hakikat bölümü mü değil mi tasdiğini bulmak içindir bir yerde. Onu deneyimlemek zorundaydın. Çünkü hakikatin olan, bulunduğun, yaratılmış olduğun yer olan somut varlık bölümündeki mazharetine erişemezdin değilse. Şimdi ise kendini bilme ilmiyle meşgul olursan, kendinden dışarıdan öğretilenlerin, ilimlerin hepsinin kendinde olduğunu bilip, dışarıdaki öğretilerdeki bir tanrıya veya kişilere muhtaç olmaktan kurtulacağın. Oysa bütün yetkiyi sana vermiş yaratıcı. Bütün donanımların hepsi sende ve onun vekilisin, halifesisin. Ol emrini ver, hüküm sende. O hüküm sana vermiş artık. Ol emrini veren aslında sen değilsin. Kendini küçük görme. Oldur emrini veren ve olduran Hakk'ın gücü. Buna benlik boyutundan değil, biz boyutundan, bütünden seyrederek algıla. Her işi, bütün sorunların nedenleri, her işi onun gücüyle ve onun mazhariyetiyle, kudretiyle yaptığının farkında ol ve o gücü açığa çıkar. Senin görevin bu. Göreceksin ki bütün sorunların nedenleri o güçten ayrı olarak yaşamandan, bütünden, haktan ayrı olduğunu zannetmenden kaynaklandığını göreceksin. Ol deyince olduran, gönülleri aşkla dolduran, sonsuz sınırsız esma topluluğundaki vahdet bağının gülü. Derdin sende, farkında değilsin. Dermanın da sende. Bilemiyorsun. Sen kendini küçücük bir beden sanıyorsun. Oysa tüm evren kıvrılmış içinde senin. Dön kendine bir bak. Kendini ara. Kendini bulabilecek misin? Sen kendini var sanıyorsun. Bütün de sorun zaten burada. Zaten aslında sen yoksun. Yalnızca yaratan var. Bunu iyi bilmen gerekir. Böylelikle videomuzun Muhittin Arabi'nin bir kelamıyla sonlandıralım inşallah. Muhittin Arabi der ki, aslında biz bizimle bizdik. Biz bizimle bize geldik. Biz bizimle bizdeyken bizi bizden mi soruyorlar? Bir başka videoda buluşmak üzere. Velhasılı kelam bizlere selam derken kalın sağlıcakla efendim.